So win back your love again. I will be there.
Onur Şener, bütün müzik camiası için söylüyorum. Muhakkak ki üzücüdür. Muhakkak ki bir endişe de yaratıyor müzisyenler arasında, bu sanatla ilgilenen insanlar arasında. Ben kendi şahsıma bu durumu kınıyorum, bu cinayeti kınıyorum.
Ankara'da yine bir müzisyen e, arkadaşımızı çalıştığı esnada kaybettik. E, istek istediği için istek isteyen müşteriler tarafından e, dövülerek katledildi. E, bu arada bu olayı lanetliyorum, kınıyorum.
Yaklaşık yirmi senedir müzik sektöründeyim, solistim. Ee, bir sadece müzisyen olarak değil, aynı zamanda bir kadın müzisyen olarak e, yaptığımız işin, yani içinde bulunduğumuz sektörün e, tabii ki her sektör gibi zorlukları var. E, biraz şöyle söyleyeyim, daha serbest bir piyasa, serbest bir sektör. E, güvencesi olmayan, e, işte koşulları, şartları e, biraz daha belirsiz olan, biraz daha keyfe bağlı bir sektör, bir iş.
Müzisyenlerin e, çalışma alanlarıyla, çalışma koşullarıyla ilgili yıllardır devam eden sorunlar var. Bunların en başını şey çekiyor, yani güvenli ortamların olmadığıyla karşı karşıyayız.
Bizim bir, bir e, müzisyenler için birinci öncelik aslında güvenliktir. Hem seyahat halindeyken hem sahnedeyken bizim bir güvenliğimiz yok. E, bu, bu sadece alkolle bağdaştırılamaz. Mesele sadece insanların alkol alması ya da e, bunu, bunu buna yüklemek de doğru değil.
Sigortalarıyla ilgili bir sorun var, yani sigortasız çalışıyorlar birçoğu. Sağlık güvenceleri yok. Bununla ilgili çeşitli örgütler, çeşitli sivil toplum örgütleri bununla ilgili çalışmalar yaptılar ama sonuç olarak bir netice alamadık. Ee, ama e, biraz bu şeyle ilgili bir şey sanırım, müzisyenlerin ruhuyla ilgili, sanatçıların ruhuyla ilgili böyle bağımsız, hür yaşamayı, herhangi bir yere, herhangi bir topluluğa dahil olmadan biraz da bireysel bir hayat tercih etmeleriyle ilgili bir durum söz konusu. Fakat mevcut yaşadığımız süreç içerisinde ya da sistem içerisinde bu tür çalışma koşullarını iyileştirmenin yolu doğru bir örgütlemeyle gerçekleşebileceği kanısındayım ben.
Çünkü sistem sana işte tek başına olursan hani seni her türlü ezeriz diyor. Ve bununla birlikte şey yapmak lazım, örgütlenmek lazım.
Özellikle müzisyenlerin de bu konuda birbirine destek olması lazım, birlik olabilmesi lazım, bir çatı altında toplanabilmesi, bir irade gösterebilmesi lazım. Yani tamam biz bir şeylerden rahatsız, evet eyvallah da ama ne yapıyoruz, ne yapabiliyoruz, bu da önemlidir.
Sanki devlet de istemiyor böyle bir durum yani. Kimse örgütlenmesin, ee, herkesi istediğimiz gibi yönetelim, istediğimiz gibi kontrol edelim gibi bir gerçek de ortada var. Ama ben yine de tekrar ediyorum, müzisyenlerin ve diğer bütün sahne emekçilerinin e, haklarını, doğru yaşamalarını, onurlu yaşamalarını, sağlıklı, güvenli ortamlarda yaşamalarını sağlamak, çalışmalarını sağlamak için ciddi bir örgütlenme gerçekleşmesi gerekiyor.
Çalıştığımız, iş yaptığımız insanlar sanırım bizi yeterince önemsemiyorlar. Kendi bir mekan güvenliğin tamamından sorumludur. Onur Şener bizim için çok üzücü bir durum. Ee, sadece ben bunu müzik, müzik sektörü müzisyenler için de söylemiyorum. Toplum için acıdır yani. Ama bir şiddet olayları zaten her yerde var. Yani bunu doğusuyla batısıyla artık ayıramazsın yani. Yani toplumun genelinde bir, bir şiddet eğilimi var. Bir, tabii bunu etkileyen temel sebepler de muhakkak vardır. İnsanların psikolojisinde acaba biz ne oldu da bu kadar e, tahammülsüz olduk yani.
Her yıl birçok kişi bu alanda, bu koşullarda hayatını kaybediyor. Sadece Onur Şener'in bugün ismini duyduk. Sağ olsun arkadaşları belki çok fazla çevresinden kaynaklı sosyal medyada e, ses oldu. Ama her yıl buna benzer vakalarla karşı karşıyayız. Bir sürü insan öldürülüyor, kurşunlanıyor, mekan kurşunlanıyor, müzisyen orada bir şekilde hayatını kaybediyor ya da yaralanmalar oluyor, tehditler oluyor, ya müşteri tehdit ediyor ya işveren tehdit ediyor. Buna benzer sorunları yıllardır yaşıyoruz. Buna benzer e, hayatını kaybeden insanlarla, müzisyenlerle, sanatçılarla hep karşılaşıyoruz. Bu olayların da son bulmasını istiyoruz. Ee, umarım yakın gelecek zamanda müzisyenler örgütlü bir, doğru bir, onurlu bir e, duruşla örgütlü bir konsensüs oluşturur ve kendi yaşam mücadelesini, sanatla ilgili mücadelesini bu çerçevede değerlendirir ve verir.